Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dövmelerimin anlamlarını konuşacağız. Video yettiği kadar konuşacağız ama yani. Hepsini şey yapmayacağım. Arkadaşlar ilk hangisinden bir şey yapsam... Çık! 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 Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle... Al bismillah. Gel kızım buraya. Gel kızım buraya. Gel otur şuraya. Otur. Tamam. Şimdi sıkıntı yok. Şimdi yok. Şimdi git beni beni sor. Niye hep sıkıntı yok deyince bunu söylüyoruz? Of valla sıkıntıdan öleceğim.
Tamam kanka, bir daha yapmayacağım. Canım.
Oh.
Gülüşlerin
Arkadaşlarımın gazabına uğruyorum arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle ben...
Kanka şuradan bir şey alabilir miyim?
Bak benim canımı sıkma.
Tamam.
Ah! Devam ediyoruz. <clears throat>
Nasıl?
Ya bari kafandakini çıkar ya. Bak Cemre bir iki dakika burada çekeyim lütfen. Biz bence ne yapalım biliyor musunuz? Başka bir zaman güzel bir evde ben tek başımayken çekelim bu videoyu, tamam? Özür diliyorum, görüşürüz.